Cümleten kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Kuşlarımızın banyo günüydü, pazar günü. Pazar günü veremedik bazı sebeplerden dolayı. Günlerden bugün salı. Bugün ne yapıyoruz? Elma sirkeli banyo vereceğiz. Şu an görüyorsunuz sudan buhar çıkıyor. Burası yarısı sıcak su. Şu kadar da soğuk su, normal su yani ekleyeceğiz. Bu şekilde kuşlarımıza vereceğiz. Banyolarını yapsınlar. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte izleyelim inşallah. 8 günden sonra banyolarını yapsınlar artık. Rakkaslarımız da kümesimize bir şenlik verdi sanki. Süs olarak, renk olarak. Postalarda sıkıntı yok şu lehen atlamada. Ama rakkaslar için şöyle bir tahta koymam gerekiyor ki lehene atlayabilsin, yoksa atlayamıyor. Korkuyor. Sanırım derin sanıyor orayı. Atlayamıyor. Bıldırcınlarımız da sağlıklı, gayet çok güzel. Hepsi şu an sıraya girdi. Güneş bir çıkıyor bir gidiyor. O konuda bir sıkıntı yaşıyoruz. Tabii Karadeniz bölgesi olduğu için burada her türlü iklimi yaşıyoruz bir günde. Yağmur, kar, güneş, rüzgar hepsi oluyor. Bunlar böyle banyolarını yaparlarken ispirlerimiz de teşrif etti. Banyosunu yapan tabii çekiliyor kenara.
Evet arkadaşlar, benim kuşlara yaptığım program bu şekildeydi. Yani bu şekilde bazen programlandırıyorum kendimi. Yani şaşırmayayım diye. Mesela bugün kurt dökücü verdim. Öğlene kadar önlerinde kaldı bir 6 saat. Ondan sonra aldım. Şu an sirkeli su var zaten lehende. Onu hem içiyorlar hem banyosunu yapıyorlar. Sıkıntı olmuyor. Kötü bakterileri öldürüyor. Bu sade suya geçtikten sonra arkadaşlar cumartesi gününe kadar uçacak olan kuşlarımız da burada kalacak. Burada kaldıktan sonra cumartesi günü, aynen cumartesi günü sabah kümesimizi alacağız. 7 tane güvercinimizi, 4 tanesi uçacak tabii ki. 4 tanesi uçacak, 3 tanesi uçmayacak. O 3 tanesi de parlak amaçlı bir renk olsun içerisinde hem. Maşallah hepsi de çok güzel, sağlıklı bir şekilde banyolarını yapıyorlar. Şu rakkastaki yürek maşallah kimse de yok gerçekten. Hem külüspüre hem postalara her türlü kafa tutuyor. Resmen adeta sündürüyor yani, öyle söyleyeyim kısacası. Biz severek yapıyoruz. Elimizden geleni bu şekilde sizlerle de paylaşıyoruz. Ben çok severek yaptığım için bu kuş beslemeyi, uçurmayı, bu zevki de, bu mutluluğu da sizlerle paylaşmaktan gurur ve onur duyuyorum. Sıkıntı olmuyor bence. Kumumuzu da yaptık. Bir o eksikti, onu da yaptık. Pürmüzümüzü de aldık çok şükür. Bir eksiğimiz şu an yıkama makinesi. Bu araba yıkama makineleri var ya arkadaşlar. Ondan lazım. Onu da zamanla, ilerleyen zamanlarda alacağız inşallah. Onu da ne için alacağız? Bu ızgaralarımızın temizliği için. Gerçekten zor oluyor ızgaraları temizlemek. Aslında tahta ızgaralar var. Bu profesyonel anlamda yapan, yarış postası yapan arkadaşlar, abiler, ustalarımız var. Onlar genelde bu şekilde ızgara kullanmıyorlar. Genelde onlar şey kullanıyor. Tahta ızgara kullanıyor. Gerçekten de çok güzel bir ızgara. Kullanışlı hem. Mesela ben pürümüzde yakarken dışkıları ya da şu küçük tüyleri yakarken çok kez ızgarayı yaktım. Yanıyor yani, çabuk yanıyor. Tabii bu da tehlike yaratıyor illaki.
Tehlike yaratmıyor diye bir şey yok yani. En basiti şu bayrağın arkasındaki kilimler falan var. Onlar bile çabuk yanıyor. Mesela şuradaki, şöyle göstereyim. Şu kasanın oradaki halının püskülleri var. Onlar geçen gün bir tutuştu. Biraz çabuk söndürdük hemen. Öyle aksilikler de oluyor tabii ki. Olmaması için biraz daha dikkat ediyoruz tabii. Banyosunu yapan çekiliyor kenara, çok güzel maşallah. Arkadaşlar bir maşallah demenizi esirgemezseniz mutlu olurum tabii ki. Gerçekten severek emek ediyoruz. Emeklerimizin kimse verdiği emeğin boşa gitmesini istemez. Ölmesine istemez. O yüzden herkes içinden gelerek bir maşallah yazarsa çok sevinirim. Tabii daha kanalımız küçük. Zamanla büyüyeceğiz, sıkıntı yok. Yükseklere de pek gözüm yok açıkçası. Ama nasip yani, biz çekelim videomuzu, paylaşalım. İsteyen izler, beğenir, yorum yapar. İsteyen izlemez, beğenmez, yorum yapmaz. Sıkıntı yok, sorun değil yani. Kim neyi nasıl isterse o şekilde yapsın. Kimseyi zorla tutmuyoruz. Kimseyi zorla da çağırmıyoruz. Ben neysem oyum. Kamera arkasında nasılsam önünde de aynı şekilim. Hiçbir zaman ben şekilden şekle girmedim. Girmem de. Ben dobra doburum. Dobra dobur insanı da severim. Neyseniz o olacaksınız. Hiçbir şey için, bu tüy parçası için yalakalığa da gerek yok. Öyle cafcaflı şeylere de gerek yok yani. Gücüm yetiyorsa alırım. Gücüm yetmiyorsa almam. Gücümün yettiğine bakarım. Gücümün yettiğini besler, gücümün yettiğini uçurturum. Hiç sıkıntı yok yani. Bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Herkes emek ediyor sonuçta. Emeklerinin karşılığını almak istiyor. Tabii zorunlu değil. Kim neyi nasıl istese öyle yapar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Kuşlarımızın neşesi bu şekilde.